İngiltere'ye gidecek misin?
Gitmezsem aptallık etmiş olurum.
Hülya ne olacak? O da seninle gelecek mi?
Birazdan gidip konuşacağım onunla. Ama doğru lafları bulup etmem lazım.
Deli o kız ya. Onunla konuşulmaz.
O sadece elimi tutup bana güvenmek istedi. Deli değil o. Ben kendi korkularım yüzünden ona o güveni veremedim. Sen de onu severdin ama farkında değildin.
Asla. İğreniyorum ben o kızdan ya. Korkunç kız. Korkuyorum ben ondan.
Ben korkmuyorum. Onu o kötü adamların elinden kurtarırken gözümü bile kırpmadım biliyor musun? Onun için her şeyi yaparım. Biz onunla birlikte gideceğiz İngiltere'ye. Kaç tane çocuğumuz varsa hepsini alıp gideceğiz.
Ama niye? Ben almayayım.
Ya alma, alma. Hadi.
Mahir. Canım benim, çok üzüldüm. Başın sağ olsun. Ya keşke ben de orada olabilseydim. Neden haber vermedin?
Nein şef ya. Benim için problem yok. Senin kafada zaten dünya dert var. Boş ver ya. Benim e, cenaze zaten e, yarın. E, öbür gün de ben geleceğim zaten. Ya benim için problem yok. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Gördüğün gibi işte üf, fena üşütmüşüm ya. Oğlumla bile görüştürmüyorlar beni. Ona geçer bulaşır diye. Yani düşün artık o derece.
Olsun şef, sen biraz dinlen ya. Bak ben var ya, neredeyim biliyor musun şu an? Senle ilk e, o böyle birbirimizi gördüğümüz kahve var ya. Oradayım ha şu an. Hatırlıyor musun bu kahveyi?
Aa.
Bak bak.
Aa evet, hatırlıyor gibiyim orayı.
Ya hatırlıyorsun. Film burada başladı şef.
Benim için de bir şeyler iç muhakkak, tamam mı?
İçerim tabii ya. İçmem mi?
Oğlum Mahir, ne yapıyorsun burada ya?
Vay Timo, sen ne yapıyorsun?
Hapiste değil misin sen ya?
Oğlum ne hapisi lan? Ben Türkiye'de meslek yapıyorum. Sen niye böyle konuş? Ee, şef benim e, arkadaşlar geldi. Ben e, sonra e, şey yapacağım seni arayacağım. Hadi bye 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 bye.
Dur dur, sana benim bir şey <coughs> bir şey söyleme. <coughs> Ay kapattı. Ne yapalım artık? Yarın cenazede kendi gözlerinde görürüz. <laughs>
Oğlum. Burada uyunur mu oğlum? Hadi kalk yatağına git, orada yat. Ya tabii yorgunluklar yavaş yavaş çıkıyor değil mi?
Ha. Tamam, doğru. Ben gideyim.
Evde de incin topu oynuyor.
Baban abinle çiftlikte kalacaklarmış. Ne hikmetse anlayamadım. Baban abine acık nasihat edecek. Hüseyin iyice yoldan çıktı. Zeynep de babasına gitti aniden, görmedik bile. Hastaymış galiba Müfit Bey. E, halan da çocuk bakıyor. Ceylan da grevde. Kasabın oğluna bağırmak istemiyor. Aysel de sinirinden çatkısını çatıya attı. Bade desen ortalarda yok. Nerede bilmiyorum. Böyle bir başıma oturuyorum işte.
Anneciğim, benim Hülya ile çok önemli bir şey konuşmam lazım. Sonra gelirim, istersen oturur konuşuruz. Hatta sen bana sıcak çikolata yaparsın ha?
Yaparım tabii yaparım. Hadi git sen Hülya ile konuşuver.
Alo. Ee, iyi akşamlar avukat bey. Ha evet, sabah not bırakmıştım. Tabii, tabii düşündüm enine boyuna. <coughs> Ayrıca düşünecek ne var bunda? Bakın siz hemen açın davayı. Hiç vakit kaybetmeyin. Yani ben bu işin kökünden hallolmasını istiyorum bir an önce. Ya evet, yüzde yüz eminim o öyle bir anlık alınmış bir karar değil. İçiniz rahat olsun. İyi akşamlar. Ya bu arada kusura bakmayın, sizi de cumartesi cumartesi rahatsız ettim ama işte yani öyle sabah bir anlık <laughs> sinirle aramışım sizi. İyi tatiller.
Avukatınla mı konuştun?
Hmm. Bahar'ın velayet davası için. Artık şu iş bir an önce hallolsun.
Rahat ol ya. Avukatına söyle, çok rahat bir boşanma süreci olacak. Tüm şartlarınızı kabul edeceğim. Hiçbir zorluk çıkarmayacağım.
Allah Allah. Hayır ben gerçekten Bahar'ın davası için konuştum. Ama sen bunun için konuşmamı istiyorsan hemen ararım avukatı, hemen. Hemen arayamam. Yeni konuştuk, özür diledim. Pazartesi ararım.
Tabii tabii. Pazartesi ararsın. Bu arada ben de ilginç bir iş teklifi aldım. Çevre Bakanlığı beni Cambridge Üniversitesi'nde kurulan önemli bir araştırma grubuna önermiş. Önümüzdeki sömestr İngiltere'de olmam gerekecek. Ama doğuma gelirim. Annem sıcak çikolata yapacak. Gel istersen.
Sağ ol. Uyurum ben.
Peki. Bir şey istersen.
Nasıl bir aptalım ben ya? Ben ailemizle ilgili ne planlar yapıyorum, açmış avukatına talimatlar veriyor. Aman, çok da derdimdi.
Sen bu sınırlardan asla çıkamayacaksın. Daha önce sana aşkımdan yapardım böyle şeyleri. Ama artık zevkine yapacağım Kerim Cevher. Zevkine. Bak bakalım. Bak bakalım nasıl uyuyacağım bundan sonra seni. Rahat bir boşanma süreci olacakmış. E peki? Ben o zaman rahat rahat arayayım avukatı. Öyle değil mi? Yalancı çıkmayayım bari. Zaten onun için aradığımı düşündün, değil mi? Pislik. İyi akşamlar, kusura bakmayın yine ben. Şey diyecektim, ee, biz şey yapalım mı? Şu boşanma davasını da açalım mı? Çok eminim. İyi akşamlar.